Yevlen yekun kaha siha. Kevlen yekun ha si kaha. Tekliği kodluyorum can. Ben toprağa tohumum. Kati olarak bildi, bilip dillerim ki muradımız ilim ve yolumuz kervandır. Bugün dünya planeti çok mutlandı, çok. Hususiyetle biliniz ki muktediriyeti kodladık ve planet çok mutlandı. Hususiyetle biliniz ki murat ilmin kelamı ve ilim muk mukaddimede kelam ve kerim olan hakim ve biz çok mutlandık. Planet çok huzurlu bugün. Hakkı, hakiki ilmi ve tahditli olmayan dili ile bütüne hizmetçiliği hak tahtan kodlattık. Şimdi dünyanın li- lisanını dinleyelim. Dünya bize seslensin. Kimsin dünya? Kimsin? Bana ses ver. Dünya bana ses ver. Kimsin? Müşi, şi. Aşkımsınız, aşkımsınız, aşkımsınız. Ben dünya, çok kutsal bir şarkısınız siz. Aksın yarınlar, aksın, aksın yarınlar, aksın. Çöz yaşamları, çöz ki hakka var. Hakkı, hakiki ilmi dinle, dünyayı sahaya kat. İlimle, ilahi kültle, görevle, çok çok hususiyetle yağmurunu yağdır ki dümene ilmi oturt. İlimim bende, ben Türkiye'yim de, çok huzurluyum de, seninleyim ben, ben bir Türkiye tohumuyum. Benim ıslah olan kelamım dünya, ben o dünya olarak buradayım. Sizim ben, sizim. Ken sisteminden öteyim ben. Kali ka siha diriliğinden çok öteyim ben. Müsihim ben. Benim düzen kodu olarak burada olmam mutluluk oldu. Çok mutlandım, çok. Seni sevgiyle kucaklıyorum. Seni sessizce dinledim hep. Bugün buradayım. Ben öz görevimi yaptım ve senlendim. Artık mutluyum, çok mutluyum ben, çok mutluyum.
Ben bir dil olarak seninle kodlama yaparken sana seslendim ve dedim ki ben çok kirliyim, çok kirliyim ben, çok çok kirliyim. Ben hiçbir sahada teknik tohumlarla, koruyucu kodlarla kayda inmedim. Hep kirlendim, kirlendim, kirlendim. Yaradan yarattığında yaşar dedin. Kirlendim ben, kirlendim. Bu dünya artık çok mutlu, çok sıkıntıyı aştı ve kelam oldu. Kendini tertemiz yaptı. Bugün buradayım, sizinleyim. Ben dünya olarak şifa buldum. Ben dünya olarak şifa buldum. Kirliydim, temizlendim. Siyaha boyandım. Huzura vardım. Piraye olarak kervan oldum. Tebliğleri okudum. Tahditlenmedim, temizlendim. Planet sıkıntılarını aşıyor. Yağan ışıkla kodlanıyor ve huzur buluyor. Huzur buldum ben. Huzur buldum. Huzur buldum. Dağlarım. Bugün dünya planeti bize ses vermek istedi. Onu dinledik. Çok önemlidir bu. Öncelikle şunu bilin ki dünya ilminde kelam olarak burada olan her kim varsa planete kendi yağmuru için inmedi. Planeti halik kılmak için indi. Ve bizler planete inmeden de planette kodlayıcıydık ve muktediriyeti kayda almıştık. Burada oluş sebebimiz hususiyetle bildiririz ki kantara koymadan yaşamı kodlamaktı. Planet çok kirliyim diyor bize. Bunu önce de söylemişti. Hatta demişti ki ben hastayım ve şifa bulmak istiyorum. Ve o dönemde şifacı aradılar. Kim şifa verir planete diye ve dillediler ve tohum olduk ve dedik ki biz oluruz. Bugün planet şifa bulmakta ve bütüne hizmet ilmiyle bütünün kültü olarak kodlayıcılığımızla ocağına indik. Bütün kapıları açtık canlar. Artık şifa buldu planet. Biz burada bu çorba, çorbada planete kelam olarak iş yaptık. Bizim yaptığımız iş şifadır ve arıtma işidir. Dünya İsra kapılarında herkes bilsin ki planet artık şifalanıyor.
Planet artık şavkını şevkle dinliyor ve Hızır olan o har hırsı aşıp yolu kodlar ki biz ocak oluruz o planette, o yoğunlukta. Artık dünya hırsı aşan ve yolu bulan bir çalışmayı devreye almaktan dolayı mutlu. Her dünya <clears throat> kendini anlayacak güçte değildir. Her dünya hakkın kalemi olacak durumda değildir. Bizim çalışmalarımız bu planette hakkın kalemini kodlamak içindi ve bunu yaptık. Arzın gücü olduk ve planet ekmek oldu tüm yaşamlara.